Biz konuşmadık.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz. Şöyle Atilla abimle beraber şöyle lambayı da taktık arkadaşlar karşıya. Gamber abim var, Okan Hasan var. Şurada da baş patron Ahmet dayım var.
Soğukta mı olur la?
Nasıl dayı ortam?
Hava soğuk ya.
Vallahi kışı getirdin dayı. Arkadaşlar şöyle lambayı kurduk. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama bayağı büyük. Şöyle orta bir başta taktım. Atilla abim ne bu böyle dedi. Küçücük dedi. Lambayı beğenmedi. Okan Hasan'dan gittik, garajdan kalan büyük lambayı getirdik. Hayatın içi aydınlık cenaze oldu. Mangal yapıyoruz arkadaşlar şöyle. <clears throat> Kanadın biri pişti. Cansu patlıcan salatası yapacakmış. Patlıcanı falan şey yaptık. Biber koyduk. Ondan sonra güzel oldu. Ama iyi bir Kamber patronum şeyi yapamadı.
Kamber, Kamber patron anlar bu işten ya.
Ondan yakamadık ama iki kişi bir ateşi.
Niye yakamadınız?
Ne bileyim ben, iki kömür az dedik. Bir daha koyduk. Bir daha alım gelin Mustafa kömür iyi mi?
Kamber.
Kaç kömür attınız?
Üç tane. Üç tane kömür attık. Sandalyelerde vurduk.
Bunu boyatmadın mı?
Turan kardeşim gelecek. O da gelemedi. Hı?
Bunu boyatmadın mı?
Boyadı.
Bunu boyadı mı?
He, boya söyle.
Hangi zılfır?
Gri. Gri.
Zılfır mı gri mi?
Gümüş rengi işte. Gümüş rengini boyamış. Gümüş rengi.
Bizimkini niye siyah boyamış ya?
Bizimkisi
Bak bu renk iyiymiş.
Sizinki de siyah mı yapmış? Bir şey olmaz ki la. Boyalı olsun da sonra.
Sen yine gitmeden bundan bir tane yaptın.
Pas olmaz. <clears throat> Pas olmasın, bir şey olmaz.
neden verilir buraya bir tane lazım bize.
He sen bunu, bunu.
Arkadaşlar ustalar da geldi. Onları çekmeye vakit olmadı. Gittim onlara malzeme falan aldım geldim, şey yaptım.
Ben tuttum dedi.
Gidin getir. Gider şeysi falan aldım. Şeylere, lavabolar için, banyolar için. Ondan sonra onlar da biz gelene kadar şeyleri çekmişler. Fayansları hep yukarı çekmişler maşallah hemen. üç dört kişi varlardı. Taşımışlar. Sabah da direkt yapıştırma işiyle başlarlar galiba. Kalekimlerini falan hep taşımışlar yukarıya. Yarın direkt ilk koğuşundan başlarlar. Yapılış aşamasında sizlere gösteririz.
Gel, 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 gel.
Gel lan Ömer, bir el salla la.
Bir de bu çıkar.
Abo, ne yedin sen?
Attım.
Et mi yedin? Abo, afiyet olsun.
Gidiyorum.
Bitirdin. Vay koçum vay.
Kediye verdin mi kediye?
<clears throat> Kediye de bir. Kedi dolmuş arkadaşlar bura. beş altı tane nem kedi var. Bahçeler mahçeler mahvediyorlar vallahi.
O şey.
Evet arkadaşlar şöyle <clears throat> çayımızı da koyduk, koz çayımızı, ekmeğimizi yedik. İyice az da pişmiş.
Arabada köpek yok mu?
Annem güzel bir de tavuk pişirmişmiş. Pilav üstü tavuk.
Şey güzel olmuş hala.
Pilav mı?
Pilav abi. Üç, üç tabak.
Ondan sonra
Kardeşin üç tabak yedi.
Ya ana pilav batmadı.
patlıcan şeysi vardı. Biber şeysi vardı. Ondan da salata yapmış. O da güzel olmuş. Yedik güzelce. Şimdi de üstüne çayla mısır yiyeceğiz. Turan kardeşim de geldi şöyle.
Sen bir seven mi böyle iş pişirme işini?
Ayıpsın.
Bu iş senin işin gibi.
Bu iş benim işim.
Aynı şey de şey var ya, Luna Park'ta pişiriciler gibi.
Ha?
Mısır değil. <laughs>
<laughs> Mısır.
Önden de yap.
Yazın nasıl para kazanıyor oğlum?
Kaçtan yiyorlar lan?
Benden otuz aldı dedi. Geçen akrabanın birinden kırk mı ne almış, birinden de altmış almışlar. Vallahi,
Almancı mı?
İki tane almış, yüz lira vermiş.
vallahi
yüz lira, yüz yirmi lira mı dedi?
Oğlum ben yirmi liraya al dedim.
yüz yirmi mi kaç? Ha?
He.
Geçen hafta.
Bak sana yirmi, bana da otuza verdi, birine de kırka vermiş, birine de elliye mi altmışa mı vermiş?
yirmi liraya aldım ben.
Tanesini altmış almış.
Eve getirdim.
Ha?
Kamil istedi.
İkisini yüz yirmiye vermiş.
Ne olsun? Turan Bey'e söyleyin. Turan Bey Yüksel Usta'nınki sert olacakmış.
Sert ne kardeş?
Böyle biraz daha kızaracakmış.
Yo yo, misir
İyi kızar da ya.
Ha,
Ee, kızarlar.
sert olacak.
süt mısır olmayacakmış yani. Şey mısır olacağım. Sert mısır oluyor ya, koyu mısırı.
Oy.
Şunun gibi olmayacak.
Benimki de süt mısır olsun Turan Bey.
Al.
Böyle iyi mi lan?
Sana zahmet, bana kısmet.
Bu yüz lira al.
Bu iyi mi?
Ha?
Bu iyi mi?
Güzel güzel.
Ha bunu babana götür o zaman.
Sert mi bu?
Yo, onu istemiyor babası,
Elini al lan.
Bu işte bu süt mısır.
yo.
Bunu ben yiyeyim.
Onu istemiyor.
İyi pişmiş mi?
Oğlum baba.
Hasan, Hasan, al.
Bunu ben yiyeyim. Ne süt mısır bu? Bunu ben yiyeyim.
Bu iyi mi bu?
Sen kendine de şit. Ha o güzel.
Dur yanlışla.
Çevir çevir.
Bir maşa getir oğlum.
Siz niye pişmiyorsunuz arkadaşlar?
Oğlum çocuğa Hasan.
Maşa getir lan.
Şey var lan.
Çay, mısır.
Cansu'dan bir iste maşamız var.
Abo elim yandı.
Cansu.
Maşa getir lan.
Turan elim ya.
Hasan.
Maşa getirin.
Tutulan maşadan var ya.
Elim yandı.
Hadi lan hadi lan.
Hadi Hasan.
Yanıyor lan.
Hasan Turan yanıyor yorum.
Daha video çekiyorlar.
Arkadaşlar kuvalar şöyle ayarladılar ustalar. Fayanslarımızı da şöyle taşıdılar gördüğünüz gibi. Dün hazırlığı yaptılar. Bugün de işe başladı.
Niye yapmıyorlar haklısın?
Ustalarımız Dadasından ve şeyden Sev Sevinçli köyünden arkadaşlar. <laughs> Şöyle makineyi falan getirdiler. Şöyle altmışa yüz yirminin makinesiymiş bu da arkadaşlar. Büyük olduğu için bu kesiyormuş bunu. Şöyle fayanslarımız hazır. Bir taraftan da kırıyorlar, düzeltiyorlar. Ömer ne oldu baba? Bir bay bay yap, bay bay. Bak işe başlamışlar ustalar. Elinden tutacağım. Hadi ben tut da gezelim.
Gelseydi.
Sular da arkadaşlar dünün yoğdu. Bayağı iki gündür. Bugün de açmışlar, yavaş yavaş geliyor. Ne? Bura benim evim mi? Hele benim evim biliyorum bakalım. Senin ev hangisi? Senin odan hangisi?
Hepsi burada değil mi la?
Senin oda da şura bak. Ömer. Senin oda da bura bak. Ama senin bura fayans yok oğlum. Kolay gelsin usta. <laughs>
Adam diyorsun.
Öyle lan sen.
<laughs>
Adam diyorsun.
Kim döver?
Adam diyor.
Hatta seni düver diyor. Bunda böyle gelene gidene öyledir bu.
Adı ne?
Adam.
Yok, senin adını diyor. Senin adın ne?
Evet.
Ömer.
Dövme.
<laughs> Arkadaşlar burayı kırmaya başlamış arkadaşlar, düzenliyor. Sen de Sevinçli Köy'dendin değil mi? Bu arkadaşımız da Sevinçli Köy'den arkadaşlar. Oradan izlesinler seni Adem Gül'le. <laughs>
Bir tane bir şeyde çalıştım orada. Atladı bunlar gidiyor.
Nerede?
O şeyde çalıştım orada. Murat değil.
O da mı oralıydı?
Evet.
Oradan genelde bu fayans işine uğraşıyorlar Sevinçli Köy'de. Ha?
Nasıl büyük ya bunlar?
altmışa yüz yirmişti bunlar ama bunlar koyunca çok güzel olur. Yapınca var ya çok evi hoş gösteriyor.
Bunlar ne oluyor?
Bunlar şu antrenin mutfağı oluyor. Şunlar da banyonun altı şu da. Şu da banyonun duvarı aynı şey tamam. otuza altmış arkadaşlar şunlar. Şunlar da vallahi elli yedi mi altmış altmış mı bilmiyorum. Dışarıdaki altmış altmış ama balkonlar. Biraz sonra yapılmaya başladı. Sizlere gösterelim arkadaşlar nasıl olacak görelim. Arkadaşlar ustalar maşallah işi götürüyor. Senin isim neydi kardeşim?
Özgür abi.
Özgür mü? Özgür burayı girdi arkadaşlar. Buranın lambası yok. Taktım ben de. Güzel de gözüküyor şöyle yapıldıkça. Şu üstlerde arkadaşlar şey yapılacak. Stropiyer yapılacak. Ondan dolayı orayı öyle bıraktık. Stropiyer kurtarıyor yani orayı. Şurayı da buradan başlamış şöyle. Öbür ustaların yanına doğru gidelim. Ünal abimiz de burada çalışıyor. Kolay gelsin Ünal Ustam.
Aha.
<laughs>
Nereden giriyorsun? YouTube mu TikTok?
He, YouTube şeyimize. Bu Aksaray'daki daireyi de sen yapacaksın yani değil mi?
YouTube.
Turan'ın orada şeysine.
Biz yaparız.
He, bu Aksaray'daki evimizin şeysini de Ünal abi yapacak arkadaşlar. Oradan şey yaptık. Turan'ın vesilesiyle tanışmış olduk. Hatta bir tane ablamız da yazdı. Eğer abi e, Ünal abi müsait olursa gidip oradaki işe de bakacak.
Bir olalım da ha.
Vakti olursa ablaya yazdım ben. İşiniz varsa Ünal abiye ulaşmanız yeterli arkadaşlar.
Fayansçı bizim çalgı işi senin.
Evet. Aynen. Ünal abinin de sünnet düğünü olmuş arkadaşlar. Bileydik diyor, ben sana çaldırırım diyor. Beni tanımıyordu Ünal abi. Kalan başka zaman nasip değilmiş diyor. Banyoyla tuvaletler aynı arkadaşlar. Şey olarak. Şu da altı. Önceki videomuzda gördüyseniz aynı takım yani altından üstü.
Gencay da burayı yapmış arkadaşlar. Şöyle bir de buraya bakalım ebeveyn banyosuna. Maşallah. Şöyle. Fayanslar nasıl, güzel mi?
Güzel abi.
Bu kesin sade olsun. Normalde biz cafcaflı seviyoruz. Şöyle renkliler oluyor öyle yapıyor da onun belli bir süre sonra modası geçiyor diyorlar ya. Şimdi burada sade olsun dedik.
Güzel güzel abi.
He. Başka renk seçtik. Sonra geri sade olsun deyince bunu şey yaptık yani. Durum böyle arkadaşlar. Bugün bayağı şey dersiniz herhalde maşallah. İyi gidiyor hızlı.
Duvarı bitirdik abi.
He.
Duvar kalanı.
Duvarda ben sonra şeyler mi kalır?
Mutfak koridor.
Mutlak koridor bir de teras kalır veya balkon kalır arkadaşlar.
Balkon.
Gördüğünüz gibi çok güzel de oluyor. Daha bunun arasını dezler falan çekildikten sonra daha da hoş durur. Altı falan bitti mi şöyle bütün olduğunda hoş olur arkadaşlar. Evet değerli dostlar. Biz Çeltik'e doğru gittik. Biraz orada çaldık. Geri kız evine geldik. Neydi annem burana?
Çatalsu.
Çatalsu koyuna geldik. İlk defa geldik. Şimdi de kına bitti çok ama saat dengesi ayarlamışlar. Nasıl diyeyim? Normalde kına bizim buralarda eğer kız evine gidilip gelinecekse bir iki gibi olur. Gidilir bir iki saatte yakılır yer ama bura biz dörtte beşte geldik. Yani saat saat şu anda yedi geçti. Hava kararmaya başladı. Şimdi tekrar erkek evine gidiyoruz. Orada kuracağız. Hani üç kere ama bu iyi olmadı. Normalde ya da kız evine gidiliyorsa bu saatlerde orada bitmesi lazım geceye kadar. Öyle de yapmadılar bunlar. Hayırlısı bakalım. Gidiyoruz şimdi Alihan'la beraber. O zaman bugünlük bizden videomuz böyle olsun arkadaşlar. Fayanslar bayağı yapmışlar. Cansu diyor balkonda yaptılar diyor. Az bir şey kalmış kenarda diyor. Artık bakalım kimin videosuna denk gelirse izlersiniz. Ben müsait olursa çekebilirsem yine gösteririm devamını arkadaşlar. Takipte kalın. Abone değilseniz abone olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.